Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere TikTok'a yeni gelen bazı özellikler hakkında bilgiler paylaşacağım ve bunların nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, TikTok'a artık çocuklarınız için süre sınırı koyabiliyorsunuz. Çocuklar sizin belirlediğiniz süreden fazla TikTok'a giremiyorlar ve aynı zamanda çocuklar ebeveynleriyle ortak hesap oluşturabiliyorlar. Ve yine çocuklara gösterilen içeriklerin yetişkinlere gösterilen içeriklerden ayrışması için kısıtlı mod tercihini yapabiliyorsunuz. Bunların nasıl yapıldığını size anlatacağım. Öncelikle buradan ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman bizim için önemli olan kısım dijital refah kısmı. Buraya giriyoruz. Burada bizi üç tane menü karşılıyor. Ekran zamanı yönetimi, kısıtlı mod ve aile eşleşmesi modu. Öncelikle ekran zamanı yönetimine giriyoruz. Buraya ekran zamanı yönetiminde sürenin üzerine tıkladığımız zaman bize dört tane süre seçeneği veriyor. kırk, altmış, doksan, yüz yirmi. Buradan istediğimizi seçtiğimizi varsayalım. doksanı seçtik. Geri geldik. Ekran zaman yönetimini aç dediğimiz zaman burada bizim bildiğimiz, çocuğumuzun bilmediği bir şifreye giriyoruz. Yine aynı şifreyi yazıp okeylediğimiz zaman artık belirlediğimiz süreden fazla çocuğumuz TikTok'a giremeyecek. Yine kısıtlı modu açabiliriz. Bu kısıtlı mod on altı yaşın altındaki çocuklarımıza yetişkinlere gösterilen içeriklerin görmemesi ve güvenli bir şekilde TikTok'ta vakit geçirebilmesini sağlıyor. Kısıtlı modu aç dediğimiz zaman yine buraya bizim bildiğimiz ve çocuğumuzun bilmediği şifre yazıyoruz. Şifremizi onaylıyoruz. Onayladıktan sonra da kısıtlı modu açmış oluyoruz. Ve diğer yeni gelen özellik aile eşleşmesi modu. Bu aile eşleşmesi modunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Eğer bizim telefonumuzdan giriyorsak ebeveyn kısmını işaretliyoruz. Sonraki kısmına tıklıyoruz. Buraya açılan alanda e, limiti belirleme, çocuklara uygun olmayan içeriklerin e, ekranda gösterilmemesi ve aile üyelerinin kimlere mesaj gönderebileceğini belirlemesi şeklinde seçenekleri var. Buraya hesapları bağlamak için Q R kod geliyor. Q R kodunu tanıttığımız zaman e, hesaplar birbirine bağlanmış oluyor. Yine e, bu işlemi çocuğun telefonundan yapmak e, istersek bu sefer genç kısmı işaretliyoruz. Sonraki diyoruz. Kodu tarat kısmını e, tıkladığımız zaman bizim kendi telefonumuzdaki kodu taratmamız gerekiyor. Tarattıktan sonra da hesaplar birbirine bağlanmış oluyor. Evet, bu kadar basit olan bir ayarla e, çocuklarımızın e, TikTok'ta güvenli vakit geçirmelerini sağlayabiliriz. E, bu ayarları yapmayı unutmayın. E, hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.